Sevgili dostlar, Accident'ta yeni bir bölümle karşınızdayım efendim. Geçen bölümlerde bir hapishane arabasına gerçekleşen saldırı vakasını incelemiştik. Bu bölümde ise Man Adası'nda 2019'da 6 Ağustos 2019'da gerçekleşen sahil trajedisini inceleyeceğiz. Yolda yatan bir adam görüyorum. Bu kaza böyle bilerek yapılmış da olabilir. Bilemiyorum efendim. Simülasyonu bir başlatalım. Bunun ardından da tren kazasına geçiş yapacağız efendim. Man adında bir tır şirketi olduğunu biliyorum. Evet. Man Adası olduğunu da biliyorum. Şeyin ortasında işte İngiltere ile İrlanda tarafının ortasında Man Adası var kanka. 2019'da gerçekleştiğine göre abi be, yalnız sağda şey mi olur? Sağda direksiyon mu olur ya? Sağda direksiyon mu olur ya? Ama sağdaki direksiyon hiç hoş değil. Hocam kaza gerçekleşmiş hemen. Telefonu al. Dörtlünü aç. Çok garip hissediyorum şu an ya. Araba güzelmiş ama ya. Yani hoşuma gitti. Araba güzelmiş. De çok garip hissediyorum abi. Üçgen reflektör. Hemen yolu şöyle reflektörle işaretleyelim. Kaza alanındaki araçların kontaklarını kapatacağız hızlıca. İyi, herhangi bir bilmecede falan bulunmadı. Yani işte git şeyi ara, diğer arabaları ara diye. Abav! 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 Kontağı kapat. Reflektörün var mı lan? Reflektör, reflektör dur. Ay, motor kazaları çok fena arkadaşlar ya. Hani böyle arabayla bir kaza yaşadığında tabii ki kazanın her türlüsü kötü de inşallah yani can kaybı olmamasını umut edeceksin öyle durumlarda. Motor kazası daha fena abi. Yani benim arkadaşlarım da bayağı bir motor tutkunu ve bir şey olduğunda böyle direkt yüreğin ağzına geliyor ya. Tüm kazazedeleri kontrol et. Önce şu adamı bir kontrol ederim. Adam değil, kadınmış. Tamam, nefes alıp veriyor. Kolundan yara almış.
Bu beyefendi de bir yara göremiyorum ama. Tamam, motorcularda sorun yok abi. Dayılar yaşıyor, dayılar yaşıyor. Yaralanma ayak bileğinde mi, kol bileğinde mi? Serçe parmağı kopmuş. Ha, biri bisikletli, biri motorcu. Motorcuların öbürü de aşağıda. Gerçekten böyle bir şey yapmak mantıklı mı? Arabanın altından adamı çekmek yani. Okey, hepsi soluk alıp veriyor. Adamı çiğneyip geçtim az önce, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Beyefendi beni duyamıyor. Emniyet kemerini çöz. Bıyıklı da nefes alıyor. Herkes nefes alıyor. Herkes normal gibi. Tam konumu nereden kontrol edeceğim? Navi'den kontrol edeceğim. Navigasyon yok. Navi cep telefonunda. Efendim Cemal Sönmez. Selamun aleyküm cümleten, nasılsınız demiş. Hoş geldin Cemal. Gayet iyiyiz. Teşekkürler. Sen nasılsın? Çık çık arabadan çık. Tüm kazazedelere yardım et. Abi kime yardım edeyim? Herkesin sağlık durumu iyi gibi duruyor. Kime yardım edeyim dayı? Bu dayı iyi. Dayı dediğim abla bu. Parmağı kopmuştu bunun. Hijyen önemli. Önce eldivenleri tak. Kayıp parmağı bul. Ebenin ağzı artık yani. Yani adam şimdi burada olduğuna göre bunun parmağı da ben nereden bileyim ulan parmağı nerede? Hanımefendi adamın parmağı sizde mi? Sizdeyse verin lütfen. Ayıp. Dayı parmağı gördün mü? Ben ne bileyim adamın parmağı nerede ya? Bisiklete mi sıkıştı? Motora mı sıkıştı acaba? Arabanın bagajında mı? Arkadaşlar adamın parmağını <laughs> gören oldu mu? Fazla parmağı olan var mı? Yardım edeceksin adama. Allah ya, ne kadar ilginç bir bilgi. Teşekkür ederim. Kendiminkini mi vereyim? Ne bileyim ben herifin parmağı nerede la? Bisikletin orada sıkışmış olabilir. Burada sıkışmış olabilir. Abi parmağı... Hiç umut yok ya. Arabanın orada bir yerde mi parmak?
Parmak. Oğlum kayıp parmağı arayacağız derken görevde başarısız olacağız ha. Yani bir serçe parmak arıyoruz. Motorun oralarda mı acaba? Arabanın altında mı kaldı? Gerçi bu motorcu değil, bu bisikletli. Yani mantıken bisikletliye bunlar nereden çarptıysa parmak da orada bir yerde olmalı ama. Emniyet şeridinin orada. Ha, buldum. Plastik çanta bul, temiz su bul, kopmuş parmağı emniyete al. Ben nereden bulayım plastik çanta, plastik su la? Oyun manyadı gayrı la. <laughs> Bagajımda olabilir canım plastik çanta, plastik su. Temiz su. Bende parmak, bende güvende. Parmağı nazikçe temizle mi? Kopmuş parmağı emniyete al. Nasıl temizleyeyim ya? He, parmak olduğu yerde duruyor. Bir yere kaybolmadı. Parmağı emniyete al. Parmağı nazikçe temizle. Eldiven önemli tabi, eldiven takalım. Sonra parmağı al. Parmağı temizle. Gazlı bezle sar. Tabi. Nazikçe temizlemek çok önemli ama. Sonra parmağı poşetle. Poşetin ağzını kapa. 2x poşetle. Parmağı soğuk tut. Ne yapayım ben, nasıl soğuk tutayım? Biraların arasına koyacağız parmağı o zaman. Klima, klima, klima var. Klima var. Arabanın içinde klima var dayı. Kapıyı kapat Allah'ın aşkına. Klima var arabanın içinde. Elde poşetle, elde parmak bekleyeceğiz serin serin. Kapa kapıyı. Lan oğlum. Adamlardan biri ölmese bari ben parmağı götürene kadar. Kapıyı kapamıyor. Ama klimayı açıp bagaja koyarsak bir faydası olmaz ki bagajda. Parmağı kurtardım, ben bir kahramanım. Ama arabayı kapatayım, boşa şey yapmasın. Şu an boşa çalışıyor klima. Olayları sıraya koy. Şimdi Peter frene asılmış.
Jahandar bisikletliyi sollarken, bak bisikletli burada fren koyarken motor gelen arabayı fark ediyor. Burada Laura bisikletten düştü. Bir saniye, bisikletli olan hatun muydu? Büyük kaya alakasız herhalde, yani sana girsin demek istedi. Diğer araç geçerken sağ aynayı söküp götürmüş. Peter dengesini kaybedip düşmüş. Bisiklet toynağı yemiş. Ben hiç olayları sıraya koyamadım şu an bu arada. Bak. Şimdi. Peter fren yapıyor. Laura bisikletten düşüyor. Anlamadım ki hiçbir bok. Parmağı kurtardık. Parmağı kurtardık. Bence suç bisikletli de. Bence suç parmakta. Adam öldü ama parmağı kurtardık kardeşim. Bizim ilk yardım bilgilerimizi sorgulama. Bak Jahandar bisikletçiyi sorguluyor. Tamam mı? Solluyor. Karşıdan gelen arabayı fark ediyor. Sonra frene asılıyor. Bisikletten düşüyor. Heh. Bisikletçiyi sollarken aracın sağ aynayı söküp götürüyor. Sonra kamyonet bisiklete çarpıyor. Ne oluyor amına? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Bisiklete çarptığını görünce frene asılıyor. Dengesini kaybedip düşüyor. Olmadı. Bisikletten düşüyor. Öteki de düşüyor. Ne yaptın ucube? Bu nasıl bir senaryo? Dur bakalım, izlerken öğreneceğiz. Bu bisikletçiye çarpan adam bir yıllığına ehliyetini kaybediyor. Niye adamların isimleriyle veriyor ki bana ipucunu? Ben isimlerini bilmiyorum. Billy hastaneye uğraştıktan sonra cerrahlar kopan parmağı yerine takmaya başladı. Parmağın kısmen hareket etmesini sağladılar ama hayatının sonuna kadar Billy'nin parmağı soğuk havaya karşı duyarlı hale geldi. Ne kadar üzüldüm anlatamam şu an. Millet sakat kalıyor falan, bu da parmağım soğuk gördü mü büzüşüyor. Bisikletçi Peter'miş galiba.
Laura pek hanımefendiye benzemiyor ama neyse. İyileştikten sonra motosikletini alıp şeye devam etmiş abi. Dünya turuna çıkmış. Biz dünya turuna çıkamadık. Barnak yaşıyor mu? Kanka yaşıyor ama soğuğa karşı duyarlıymış, üşüyormuş. Bisikleti sürerken hepsi Terminator gibi geliyor. Ulan ne oluyor? Suçlu herkes. Bisikletli hariç. Ne yapıyorsunuz oğlum? Resmi Türkçe dil desteği var Cemal. Hı? Ben de anlamadım baba, ne yapayım? Efendim sevgili Melih Arda Unknown Master'ın 3. ayını kutluyor. Canım benim, teşekkür ederim, sağ olasın. Suçlu herkes arkadaşlar. Buna kanaat getirdim. Hepsi ayı gibi gidiyor. Gaddar gibi görünebilirim ama böyle saçma şekilde hızlı motor sürenlere asla üzülmüyorum ya. Ya ben gaddar olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kendi canını geçtim artık, diğer insanların canını da düşün be adam. Hadi kendi canını umursamıyorsun, tamam, jet gibi gidiyorsun böyle yolda. En hızlı sensin, en havalı sensin, eyvallah. Çarptığın adama yazık. Ama dürtüyor galiba yani, diyorum ya, benim arkadaşlarım da motorcu böyle. Yüksek beygirli motor almıyorlar özellikle. Kendime hakim olamam diye. Çünkü bastıkça basıyorsun diyor. Bastıkça basıyorsun diyor. Evet, bölümün olayı kopan parmağı bulmaktı. Şimdi sevgili arkadaşlar, Silezya bölgesinde, Çek Cumhuriyeti'ndeki Silezya bölgesine gideceğiz ve 13 Haziran 2018'de gerçekleşen tren kazasını araştıracağız. Ulan tren kazasında ne kadar yaralı vardır ya. Bizim burada da aynı Selim. Bizim burada da birebir aynı. O yüksek sesli geçenler var ya. Ya benim uyuduğum oda şeye bakıyor. Sokağın ağzına bakıyor. Direkt. Bizimki ara sokak normalde böyle. Merkezi bir yerde de değilim. İşlek bir yerde de değilim de böyle. Adam açmış son ses Müslüm Baba'ya. Denenenen ama gecenin ikisi dayı, ben uyuyorum. Uyuyacağım. Jet gibi böyle hızlı geçenler, kornaya abananlar. Bizim mahalledeki hatunların yavukluları çık dışarı. Bir çıkacağım şimdi dışarı. Ha, herif alkolik yani. Çekiniyorsun, çıkamıyorsun tabii. Tabii bıktırıyorlar canım ya. Bunlar insan topluluk içinde yaşamayı öğrenememiş insanlar. Misal bak, bana kızarsınız atıyorum. Kardeş sen de günün 8 saati konuşuyorsun. Baba bak ben salondayım. Yayınımda 9 dedim mi biter. Belki 9.30'a sarkar. Yani salondayım ayrıca. İnsanların şeyine engel olmam. Telefonum nerede? Yangını söndür, acil servisi ara. Başa alalım mı? Ben telefonu bulamadım 1,5 saat. Dur hemen sinyal yakıp telefonu alacağım. Araba yanıyor, koş dur. Koşacağım.
Gene şarjı yok. Babanın ağzına sıçayım şu telefonunu niye çıkarken şarj etmiyorsun? Yangın! Hangi araba yanıyor lan? Abav! Sönmedi, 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 sönmedi. E söndü. Hani dayı nereye yanıyor? Buradan sıkıyorum, öteki tarafta alev gözüküyor. Ötekinden sıkıyorum, buradan alev gözüküyor. Ben buraya nereden müdahale edeceğim ki? Tüp bitti. Tüp bitti. Abem yanarız abem. Ulan girsene içeri. Az önce girdin ya arabanın içine. Fötü. Lan. Şükür söndü, yangın söndü, yangın söndü. Beyefendi cep telefonunuzu alabilir miyim acaba? Telefon. Telefon. Şu ilk yardımı alayım da reflektör. Ya nereme sokacağım reflektörü? Bırak reflektörü. Kulübede telefon olur mu? <laughs> Çok aşırı zaman kaybediyorum bu arada. Acil servisi nereden arayacağım? Telefonu şarja takacak olabilir miyim orada? Başa alacağım, alacağım, ondan sıkıntı yok da. Telefon? Hayır, telefon şarja falan takılmıyor. Tren yük treni mi la? Galiba yük treni. E bir de tren şoförü olması lazım o zaman burada. Ya şoförlerden birinde illa telefon vardır abi. Ama oğlum burada ne olmuş? Oho, aracın kontağını kapat. Efendim Şamil Reis Prime'ın avantajıyla 14. ayını kutluyor. Canım benim 14. ayın kutlu olsun, sağ olasın. Önce araçların kontaklarını kapat lan. Araçların dediğim bunun kontağı nasıl kapanıyor ki? Kaza alanını işaretle. Bir tane kaza alanı var, bir tane de araç var yani. Ama adamların canı o kadar tehlikede mi? Değil be. Aldım reflektörü yerleştireyim.
Bence içeridekilerin canı daha çok tehlikeli gibi. Ablacım oynadım da bana çok sıkıcı geldi Long Dark. O yüzden devam etmedim hikaye moduna ya. Nefes alıyor mu herif? Ölü. Adam sandviç yerken ölmüş galiba, evet. Dayı. Dayı kalk. Dayı headshot yemiş. Bu nefes alıyor. Yerde sandviçini yiyen dayı boğuluyor. Heimlich manevrası falan mı yapmak lazım ona acaba? O öyle boylu boyunca uzanmış duruyor. Birader. Beni duyuyor mu? Sen nane yemişsin ama la. Bak bak kafaya bak kafaya. Nefes alıyor. Tam konum. Nereden öğreneceğim ben tam konumu la? Arabanın GPS'i ya. Burada GPS çalışıyordur. Hadi gidek de adamlara yardım edek hadi. Bilgileri acil servis görevlilerine ilet. Ölmek üzere olan hangisi ise önce ona yardım edersin. Bunu iletmeye gerek var mı? Nefes almayan dayıya örneğin. Araçtaki adama yardım etmeye çalış diyor. Ama öteki soluk almıyor kanka. Ama gerçi öteki önce araçtaki adam dedi değil mi ya? De bu nefes almıyor. Abi nefes almıyor ama oradaki herif. Nasıl araçtaki adama yardım edeceğiz ki önce? Herhalde kanaması olduğundan yani. Hala hazırda nefes alıyor ve yok. Araçtaki adam derken demek ki şey yapmış. Herife tıklanmıyor abi. Ya klasik yani şey, nefes almayan adama yardım edeceğiz de. Araç dedi yani. Adam araç yazdı orada. Mutlaka eldiven tak ama. Eldiven çok önemli. Şimdi eldiven takman maazallah.
Yeni rekor. Adamın ciğerini söktüm galiba. Kazazedenin ağzını kontrol et. Yemeği ağzından çıkar. Solununu kontrol et. Kalp masajıyla acaba kalp masajıyla adamın kursağında kalan yemeği mi çıkardık? Kazayı koma pozisyonuna getir. Ya ben ne bileyim koma pozisyonunu. Önce bu kol. Sonra öbür kol. Sonra ayak. Sonra döndür. Kafayı da çevir. Bunu bana tarif etseler de yapamayabilirim bu arada. Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz. Kurtulma ihtimali daha fazla olana yardım edilir sanırım. Ya abla ben arabadaki şoförü diyor zannettim kan kaybından dolayı. Soluk olmayan adamı diyormuş. Isırılmış sandviç. Trenci konsola çarpıyor. Tamam. Tren kazası nasıl olabilir ki? Yani adam nasıl trene çarpabilir? Kapılar kilitli. Bu adam tren geçidinden geçerken trene çarpıyor ya. Minibüs trene çarpmış. Ciddi misin? Fren falan tutmamış olabilir belki. Lan bu trenin daha gıçı var mı lan? Öteki taraftan geçip bakacağız o zaman. Bariyer. Acaba trenin geçtiğini gösteren otomatik bariyer mi? Evet abi, evet abi. Yani adam alkollü falan zannettim de trenin geçtiği zaman bu geçiş yerlerini kapatan bariyerin sigortası çalışmadığından dolayı oldu bu. Abi yanlış sigortalar nedeniyle bariyerler çalışmıyor. Bariyer çalışmayınca minibüsle tren çarpışıyor. Adam yemek yedi. Yok, öteki adam kafasına çarpıyor. Diğeri de yemek yerken mefta. Boğuluyor ama ölmüyorlar tabi. Direkt değil abi. Direkt sigorta.
Sürücü sağlığına kavuşuyor. Hastane personelinin becerisi ve uzmanlığı sayesinde araçtaki sürücümüz sağlığına kavuşuyor. Tamam, bu alnını çarpan abinin yara çok yüzeyselmiş, bir sıkıntı olmamış ve sonrasında hızlıca taburcu edilmiş. Bu boğulan abi de benim sayemde kurtulmuş. Hastaneye varır varmaz bilincini kazandı ve birkaç gün sonra taburcu oldu diyor. Yanlış sigortadan kaynaklı bir kaza gerçekleşmiş. Trene bir şey olmadı tabi, sarsılmadı bile de adam ayvayı yedi abi. Çalışmıyor ama tren de mi gözükmemiş? Demek ki adam görememiş kanka yani. Herifi ittirdi bitirdi. Bir vakayı daha böylece tamamlamış olduk ama devamı yok galiba chat. Bu oyunun sonu olabilir. Tebrikler, tüm vakaları çözdün. İtiraf etmeliyim ki bu işte beklediğimden çok daha iyisin. Amy'nin iyi iş çıkardığını düşünürdüm ama sen onu bile geçtin. Her neyse, bu onun daha fazla vaka hazırlamasını beklememiz gerektiği anlamına geliyor. Bu arada sen çok iyi çalıştın, seninle gurur duyuyorum. Oyunu mu bitirdik? Oyun, oyun, oyun. Bitmiş abi. Evet, bütün oyunu bitirmişiz. Tamamlanan senaryolar 11. Evet, bütün oyun bitti. Yani bu alanın dışına çıkamıyoruz sanırım. Çıkış dediğimizde de oyundan çıkacak diye tahmin ediyorum. Sevgili arkadaşlar, The Accident'ta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kaza sonrası ilk yardım ve olay yeri inceleme simülatörden şimdilik bu kadar, oyunu bitirdik. YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler.